Allah'ım, kaç gündür aç aç burada duruyorum. Bütün insanların yanında masum gözüküyorum. Herkes bana bakıyor. Çok utanıyorum. Allah'ım, lütfen Allah'ım. Bir mucize olur da Allah'ım. Lütfen benim de bir yuvam olur. Benim de bir ailem olur. Bu abi bana para veriyor. Allah razı olsun abi. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Hep böyle dilenmekten bıktım artık. Bıktım. Hep dileniyorum. Hep dileniyorum. Çok utanıyorum insanlar karşısında. Karnım da çok acıktı. Neyse. Şuradan bir elma yiyeyim. Elma en azından benim açlığımı tok tutacaktır. Hemen yiyeyim. Nam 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 nam. Ah, yedim. Neyse. Şurada oturayım. Bekleyeyim. Bu abi de benim peşimi bırakmıyor. Aa, bana tablet verdi. Aa, abi bu benim mi gerçekten? Evet. Senin olsun. Ben zenginim. Aa, çok şanslıyım da. Abi ben bunu kabul edemem. Senin olsun. Ben dilenci değilim. Sadece fakir bir ailesi olmayan bir çocuğum. Şurada oturayım.
Elif hadi gel, markete geldik.
Tamam.
Yine birileri markete geliyor. Paraları var. Her şeyi alıyor.
Ben Doritos aldım.
Şuradan markettekilerin ne aldıklarını izleyeyim en azından.
Abi. Neyse hadi gel. Fatma cips aldın mı?
Ben cips almıyorum.
Aa, teşekkürler ederim kardeş.
Elma alalım elma. Yürü.
Paraları ödeyeyim.
Hadi ya dışarı çıkalım. Hemen hadi. Gel.
O zenginler galiba onlar.
Merhaba küçük oğlan. Sen aç mısın acaba?
Evet abla, karnım çok aç.
Sen burada bekle, ben sana bir şey alıp geleyim.
Acaba Doğan kadın mı marketi? Abla bana bir şey mi alacak? Belki de bir tane çikolata alacaktır. O benim karnımı doyurmaya yeterli olacaktır. Belki de ekmek alacaktır. Bilmem ki ne alacak acaba?
Neyse.
Al bakalım senin için güzel mi güzel bir çikolata.
Aa, aa, çok teşekkür ederim abla. Bunu doya doya yiyeceğim. Her yediğimde seni hatırlayacağım.
Ben sana bir şey söylemek istiyorum. İstersen seni evlatlık alabiliriz yani.
Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Evet.
Evlatlık mı? Ya Fatma, yani bu çocuğu evlatlık olarak almayalım. Şimdi pasaklıdır, evi kirletir. Yani.
Yok öyle değil. Ama öyle şey yapmaz ki. Elif'sin. Kardeşim yani.
Ne oldu?
Yaparsın değil mi çocuğum sen?
Ha, para mı? Tamam, alırım parayı. Yaparım abla, yaparım ben öyle şeyler, yaparım.
Tamam hadi sen burada kal, biz gidiyoruz, bye.
Allah Allah, bu parayı verdi o abla da zorladı beni.
Gerçekten. Benim kardeşim çok inatçıdır. Çok özür dilerim.
Abla o beni zorladı, bana rüşvet verdi. Aa, gidiyorlar. Neyse, ben de bu parayla gidip alayım bir şeyler. Kasiyer abla yok ama neyse. Bu kadar param var. Sadece bir pizza dilimine yetiyor zaten.
Salak.
Onu alayım.
İyi misin Elif? Niye almıyorsun güzelim çocuğu?
Parayı şuraya bırakayım.
Ne suçu var onun sana? Allah'ın yarabbim.
Ya şimdi evi kirletir eder ya hiç uğraşamam.
Yürü onu. Allah Allah, o senin yanına gelin. Öpüşten niye onu şey yapıyorsun? Güzelim bir çocuk işte. Çocuk o da.
Neyse. Neyse hadi pizzamı yiyeyim ben de. Sonra ben yatayım.
Neyse eve götür beni Elif.
Nam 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 nam.
Hemen. Hadi.
Nam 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 nam. Nam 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 nam. Ah, pizza da bitti. Artık karnıma bir ağrı girdi. Galiba zehirliydi. Ah, bayılıyorum galiba. Ah, ah.
Elif ben markete gidiyorum. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Çok acıyor karnım. Ah, ah, ah.
Ne oldu bana? Bu çocuğa ne oldu? Ah imdat, imdat, sesi var mı? Ay kesin, kesin. Yemekten zehirlenmiştir. Öyle düşünüyorum, hemen alayım intikamı. Ah, acil hastaneye gitmem lazım. Çocuk zehirleniyor, imdat. Hastane. İmdat. Hastaneye gideyim hemen hemen acil. Çocuğa bir şey olmasın. Çocukları çok seviyorum. Ah, koş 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 koş. Koş koş. Şuraya koyayım. Doktor Evladım o doktor var mı?
Fatma Hanım, çocuğun durumu ciddi değil. Sadece açlıktan bayılmış. Sadece karnı çok aç.
Oh, Allah'ım bana şükür ben. Çok korktum çocuğa bir şey oldu dedi. Doktor bey.
Sizin çocuğunuz mu?
Yok, ben onu sokakta bulmuştum. Çok acıyordu. Bir fakir ama sokakta yaşıyor. Ben de onu kıyamadım. Birdenbire yerde bayıldığını bir gördüm, bir baktım. Böyle yüzü kapalı yerde yayılıvermiş. Ben de hemen size getirdim.
Onu bir tane aile sahiplenmesi lazım. Yoksa onu kaybedebiliriz açlıktan dolayı.
Peki benim yani benim sahip olmama yani izin verebilir mi acaba?
Onun annesi babası olmadığına göre ben yıllardır doktor olduğuma göre sizin ailenizden olmasına izin verebilirim. Şimdi gidip çocuğu alabilirsiniz tabii ki.
Tamam, teşekkürler. Ben alırım.
Tamam, siz alın, ben gidiyorum. Ah, neredeyim ben?
Ah evladım, sonunda uyandım.
Abla, sen misin bu abla? Abla, neden ben hastanedeyim? Neden geldim buraya?
Otur otur, sen yat hemen. Ben sana her şeyi anlatacağım. Sen ilk önce yat, dinlen sen.
Tamam.
Ben sana şimdi her şeyi anlatacağım.
Hala eskisinden beri karnımı çok aç hissediyorum.
Evet, doktor da söyledi ki yemek yemiyormuşsun. Hem hastalanmışsın. Bir de sana iyi bir haberim var artık.
Evet, fakir.
Yani kötü haberim yok ama çok iyi haberim var. Seninle mutlu olacaksan yani.
Neydi? Ne?
Kabul edersin.
Ne?
Seni evlatlığa kabul ediyorum.
Oley, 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 yaşa abla, Fatma abla yaşa.
Ama senden bir şey istiyorum.
Ne?
Benim kardeşim Elif o çok kötü bir kız. Böyle çocukları hiç sevmez. Ondan gizli gizli evde kalacaksın, tamam mı?
Yani ona gezip yiyeceğim mi?
Ama gözükmeyeceksin. Gizli gizli.
Tamam. Hadi gidelim o zaman.
Bak, şimdi tamamdır. Evde üstlerini de değiştireyim. Seni kucaklayayım ben de.
Gerek yok, hadi gidelim.
Tamam.
Aa abla, burası mı senin evin?
Evet doğru, burası benim evim.
Çok güzelmiş. Duvarlar ne kadar da güzel. Çok otantik.
Hadi gel, üşüme.
Geldim. Oo, mutfak şahane.
Tamam mı?
Abla televizyonunuz mu var?
Evet, herkesin var.
Benim yoktu da şaşırdım biraz.
Gel üstünü giyelim. Biraz sessiz ol.
Tamam.
Burası senin odan.
Tamam abla. Ben şurada kıyafetimi giyeyim askılıkta. Sonra
Tamam, bakalım.
giyiyorum. Ah üstümü giyindim sonunda. Abla bak nasıl oldu?
Çok tatlı olmuşsun. Ay.
Evi gezebilir miyim abla?
Gezebilirsin ama sessiz ol, tamam mı?
Tamam.
Ben de sana hazırlayayım.
Ah.
Orada bir koşuşturma sesi duydum ya. En iyisi bir gidip bakayım. Orada çok yorgunum.
Abla abla. Elif abla uyandı. Aşağı geleyim ben saklanıyorum zaten.
Evet. Ay nasılsın, iyi misin?
O ne be?
Bir şey değil ya. O bir şey değil. Yok yok Elif sen ödevlerini yaptın mı? Öğretmen bir ödev vermiş. Ona bir bakıversene ya.
Ya ben yaptım, tüm ödevleri yaptım ya.
Abi sen bir evi süpür, yemek yaptın. Lütfen git buradan bak. Benim arkamda bilmiyorum var işte. Git. Acilen git. Tamam süpür git.
Abla son anda yırttık.
Buradan saklan.
Ben garajda uyuyayım mı?
Oralarda bir şeyler yok. Yok yok. Gitme oraya ya.
Bu çocuk da kim böyle?
Bu çocuk.
Elif abla anlatabilirim.
Ha?
Hani fakir bir çocuk görmüştün ya markette.
Arkam ben anlamadım. O bizimle kalacak. Tamam mı?
O aslında benim.
O bak ne kadar tatlı birisi. Ve sen onu kötü davranıyorsun. Bak ben onu temizledim. O şimdi bizim en iyi arkadaşımız olacak. Sen ama onu kötü davrandırıyorsun.
İyi de bu çok pasaklı gözüküyor.
Banyo olurum biter. Bak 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 banyo.
Ondan uzak dur.
Çabuk banyo olayım.
Peki şimdi ben ne yapayım?
Ne yapayım mı? Onun çok güzel birisi olduğunu bilemiyor musun? Ben onu getirdim. Onun şu an annesi, babası, kardeşi hiç yok. Biz ona yardım edebiliriz. Ama sen ona kötü davranıyorsun.
Tamam tamam Tamam.
Neyse aşağı ineyim.
Tamam. Ben bir şey söyleyebilir miyim rica etsem?
Evet abla. Evet.
Sen benim ismimi biliyorsun da ben senin ismini bilmiyorum. Senin ismin ne?
Benim ismim mi? Benim ismim Berk.
Berk. Aa, çok güzel. Neyse, benim işe gitmem lazım. Elif, lütfen Berk'e iyi bak, tamam mı?
Bir dursana bir dur. Aa, şurada alacakları yazdım ben. Şuradan alacakları da getirirsin.
Tamam getiririm ama Berk'e iyi bak, tamam mı?
Tamam, çok iyi bakarım.
Berk'in istediklerini yap. Hadi ben işe gidiyorum. Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay Fatma abla.
Görüşürüz. Kendine iyi bak.
Neyse yukarıya çıkayım da bilgisayara bakayım. Bilgisayar görmüş.
Dur.
Bilgisayar koymuştum, hemen oynayayım. Neyse hadi bilgisayara bakayım. Açayım da. Çok güzel oyunlar var herhalde. Aa, Yunuslar, kediler çok güzel. Biraz daha oynayayım.